Arkadaşlar, yeni bir easter egg bulduk. Ve bugün yanımda, normalde bunun ismi Turkish Guy'dı. Turkish Guy yani.
Hu.
Evet, şimdi gelin easter egg'e bakalım. Ve easter egg burada burada. Ne? Sizce ne? Tahmin edin. Tahmin etmeniz için on saniye veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süreniz bitti.
Dur ben söylüyorum.
Ve bakın. Balık var. Ağzında balık var.
Balık mı?
Biliyorsunuz ki e, balık yerler onlar. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Çok farklı bir şekilde gözüktü. Neyse. Arkadaşlar. Hadi. Aa, durun, bir şeyi unuttuk.
Sus ka.
Lahmacunsuz kalmayın.